Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir borcam pastası tarifi ile geldim. O kadar lezzetli ki gerçekten hayran kalacaksınız. Vazgeçilmez pastanız olacak. Yaş pasta tadında çikolatalı pasta yaptım arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 4 tane yumurtayı alalım. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave edelim. Köpük köpük olana kadar 4-5 dakika kadar çırpalım. Eleğimizin içerisine 1 su bardağın 3 kaşık geçik un ilave edelim. İçerisine 2 kaşık kakao ilave edelim. Yarım kabartma tozu, yarım vanilya ilave edelim. Yumurtalı karışımımızın üzerine eleyelim arkadaşlar. Hepsini birlikte. Bir tel çırpıcıyla çırpalım arkadaşlar. Kesinlikle mikser kullanmayalım. Yoksa kekimiz kabarmaz, çöker. Yavaş yavaş çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı sıcağa yakın su ilave ettim. Çırpmaya devam ettim. Orta büyüklükte borcam kullandım arkadaşlar. Dikdörtgen. Borcamımı yağladım. Bir yemek kaşığı yağla. Kek harcımı borcamıma döktüm. Birkaç defa yere vurdum bu şekilde arkadaşlar. Kabarcıkları gitsin, kekimiz düzgün olsun diye. 180 derece fırında kontrollü bir şekilde 25 dakika kadar bir sürede pişti kekim arkadaşlar. Siz yine de kontrollü pişirin. Pastamın kreması için 1 kilo sütümüzü tenceremize aldım.
Üzerine 2,5 yemek kaşığı nişasta ilave ettim. Herhangi bir nişasta olabilir. 2,5 yemek kaşığı un ilave ettim. Bir tane yumurtanın sarısını ilave ettim. 1,5 çay bardağı şeker ilave ettim. Hepsini çırptım arkadaşlar. Sonrasında ocağımızı alalım. Ocağımızın altını yakalım. Sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim arkadaşlar. Ayrıyetten bu pastacı kreması olarak da kullanılıyor. İstediğiniz herhangi bir pastada kullanabilirsiniz. Kremamız kaynadıktan sonra üzerine bir tane vanilya ilave ediyorum ve çırpıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve çırpıyorum. Tereyağımız eriyene kadar, muhallebimiz koyulaşana kadar karıştırıyorum. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel oldu. Soğuması için böyle bir borcama alıyorum arkadaşlar. Daha çabuk soğusun diye. Arada bir karıştıralım arkadaşlar kremamızı. Üzeri bağlamasın, pürüzsüz olsun. Bu arada kekim pişti görmüş olduğunuz gibi. Kürdan testi yapalım. Kekimiz pişmiş. Sonrasında kekim ılık bir şekil olacak. Ilıdıktan sonra bu şekilde üzerlerine kürdanla delelim. Üzerine 1,5 su bardağı süt ilave edelim. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde sütümüzü dökelim. Kekimizi soğumaya bırakalım. Bu arada bir paket krem şanti bir kaba alalım. Üzerine bir yemek kaşığı kakao ilave edelim ve karıştıralım. Soğumuş olan kremamızın üzerine ilave edelim. İsterseniz kremanızı bu şekilde sade de kullanabilirsiniz. Ben kakaolu tercih ettim. Çikolatalı yaptığım için. Kremamızı çırpalım arkadaşlar.
1 yemek kaşığı kahvaltılık sürülebilir çikolata ilave ediyorum arkadaşlar. Benim çikolatamın içerisinde küçük küçük minik minik fındık parçaları var. O yüzden kremam biraz pütürlü gibi görünebilir ama aslında öyle değil. O fındık parçaları o şekilde görünüyor. Gerçekten pürüzsüz ve harika oldu. Bütün pastalarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şöyle sizlere de göstereyim ne kadar pürüzsüz olduğunu. Bu krema tarifini bir kenara not edin arkadaşlar. Bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz gerçekten. Soğumuş olan kekimizin üzerine soğumuş olan kremamızı dökelim. Her yerine gelecek şekilde yayalım. Üzerini pürüzsüz bir şekilde düzeltelim. Üzerine 60 gram kalıp çikolata rendeledim arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde rendeleyelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Bu güzel ve lezzetli pastayı bütün eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayalım. Herkes faydalanabilsin ve kitlemiz çoğalsın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum arkadaşlar. Oradan da ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Buzdolabında en az 5 saat beklettikten sonra pastamızı kesebiliriz. Garanti olsun isterseniz eğer bir gece bekletin arkadaşlar. Ben 3 saat falan beklettim. Biraz daha beklemesi gerekiyordu ama yine de çok güzel kıvam aldı. Bu şekilde kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Üzerini Hindistan cevizi ile süslüyorum.
Şimdi pastamızın dilimlerine de bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten harika oldu pastam. Görünüşüyle, lezzetiyle mükemmel oldu. İkinci dilime de bakalım. Bakın gerçekten ne kadar şık ve güzel olduğuna. Lezzeti gerçekten tarif edilmez, yaşanır denir. Gerçekten öyle. Şimdi lezzetine de bakalım. Kıvamına da bakalım. Daha da yakından da gösteriyorum. Lezzeti gerçekten 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.